Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir pizza tarifi paylaşacağım ki kesinlikle bayılacaksınız. Ben pizzamı her zaman böyle yapıyorum ve de memnun kalıyorum. Sizlerin de tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi oldukça pratik olan tarifime geçiyorum.
Pizza yapıyoruz arkadaşlar. beş su bardağı, klasik su bardağıyla beş su bardağı un ekledim. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar maya ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu bardaktaki su da yetecektir. Ve de yoğurmaya başlayacağım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Hamurumuzu yarım saat dinlendirelim arkadaşlar. Hamurumuz gayet güzel mayalandı. Tezgahımın üzerine mısır unu serperekten hamurumuzu rulo haline getirelim. İki pizzalık hamur oldu arkadaşlar. Birisi büyüktü, birisi de küçüktü. Ben ikiye böldüm ondan dolayı hamurumu. Kalın sevmiyoruz çünkü. İnce pizzayı seviyoruz. Altına da mısır unu serptim çünkü mısır unu da e, ha, oklavaya yapışmıyor.
Mısır ununu tutmadığı için hamurumuz arkadaşlar, ben ondan dolayı mısır unuyla yaptım. Hamurum tepsiye göre oldu. Hamurumuzu delelim de kabarmasın.
Fırında kabarmaması için çatalla deldiğim pizzamı fırına gönderiyorum. on dakika pişecek.
on dakika oldu arkadaşlar, fırından çıkarttım. İlk sıcaklığı geçince malzemeleri yerleştireceğim.
Pizza sosu için bir bardak domates sosu, bir tatlı kaşığı kekik, yarım çay bardağı sıvı yağ karıştırarak sos olarak kullanabiliriz arkadaşlar. iki yüz gram olarak hazırlamış olduğum kaşar peynirimi pizzamızın üzerine gezdirelim.
Biraz da cheddar peyniri koyalım. Çok yakışıyor arkadaşlar. Yeterli. Mısırdan da biraz koyalım. Böyle oluşur. Yazın ben haşladım, dolaba attım. Ondan dolayı böyle birbirlerine yapıştılar. Çok yakışıyor mısırda. Eşim gördüğünüz gibi yardım etmek için kendini paralıyor. Evet, at üzerine. Gezdir gezdir. Gezdir her tarafını. Fırına gönderiyorum arkadaşlar. iki yüz derecede ısıtılmış fırında yirmi dakikada pişiyor. Fırından çıkarttım arkadaşlar. Servise hazır.
Nefis şekilde pişen pizzamız servise hazır. Soğumadan dilimleyerek sıcak sıcak servis edelim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.